Rüyada çok istediğin bir şeyin gerçekleşmesi rüya sahibi için bereketle bolluğun gelecek olması olarak nitelenir. Aynı zamanda bir şeyler düşünmek, rızık üzerinden kazanç ve güzel gelişmeler şeklinde rivayet edilmektedir. Rüyada imkansız bir şeyin gerçekleşmesi. Rüyada imkansız bir şeyin gerçekleşmesi rüya sahibinin elinden gelenin yaparak iyi yerlere geleceği yönünde yorumlanır. Ancak aynı zamanda bunu yaparken etrafındaki insanları dinlemesi gerektiğini anlatan bir rüya olarak öne çıkar. Rüyada çok istediğin bir şeyi görmek. Rüyada çok istediğin bir şey görmek rüya sahibinin arkasından dedikodu yapan kişileri ifade etmektedir. Aynı zamanda iş hayatında veya sosyal yaşantısında ona karşı kötülük düşünen insanları gösterir. Rüyada çok istediğin bir şeyin alınması. Rüyada çok istediğin bir şeyin alınması iş hayatında parmakla gösterecek iyi bir noktaya gelmek olarak ifade edilmektedir. Bu konuda önemli başarılar, kariyer basamaklarını tırmanmak ve iyi kazanç elde etmek şeklinde delalet eder. Rüyada çok istediğin telefonu almak. Rüyada çok istediğin telefonu almak rüya sahibinin arzu ettiğin makama ulaşması olarak ifade edilir. Aynı zamanda devlet kapısında iş olarak da nitelenmektedir. Rüya sahibinin önünün açık olduğunu ve şanslı bir döneme girmek üzere olduğuna yönelik yorumlar yine yapılmaktadır.